Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle abdominal bölgesine yönelik egzersizler yapacağız. Tabii ki bu egzersizlerimize başlamadan önce YouTube kanalımı takip edip abone olmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmuyorsunuz. Sizler de hazırsanız bu şekilde ayarlıyorum açımı ve kalktım. Kolumu kaldırdım. Bacağımı kaldırıyorum. Elimi enseme götürdüm ve 1. Başlangıç pozisyonuna geliyorum. 2, 3, 4, 5. Evet arkadaşlar, bu egzersizleri rahatlıkla minimumda tutarak kuvvetlendikçe yapabilirsiniz. Yavaşça bırakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dizimi büküyorum. 7, 8, 9 ve son kez yavaşça pozisyonumu alıyorum. Kolumu kaldırdım. Alttaki bacağımı açtım ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, kontrollü bir şekilde ve son kez yavaşça bırak bacağı. Şimdi üstteki bacağımızı geriye doğru veriyorum. Son 5, 4, 3, 2, kontrollü bir şekilde ve son kez yavaşça bırakıyorum. Bacağımı bu şekilde dizimin noktasına getirdim ve 1, açtım. 2 ve kontrollü bir şekilde aldım ve son 3, 2 ve son kez ve yavaşça bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, plank serilerimizi bitirdik. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok güzel